Birçoğunuzun haberi olduğunu zannetmiyorum. Antolojimizin gelirinin tamamını görme engellilere bağışlıyoruz. Dedik ki biz görüyoruz, yazıyoruz, okuyoruz. Onlar için ne yapabiliriz? Bu anlamda bir yola çıktık. Şu anda zannediyorum 65 tane şair arkadaşım katıldı bu antolojimize. Onlar bize şiirlerini parayla verdiler. Ve ben onları yürekten alkışlıyorum. Bu büyük dostlarımızın içerisinde de varlar. Sevgili Ozan Feryadi bu antolojimizin içerisinde var. Eğer bahsetmediyse size suçlusu kendisidir. Sizi biraz bekleteceğim için özür diliyorum. Başlayabilir miyim?
Araya sıkışabilir miyim? Gel hocam şöyle gel.
Bir sabahçı kahvesi. Bir ben seni çok özledim, bir de yağmur özledi seni. Bunca vakitten sonra uzanıp tutabilseydim elini. Yağmur damlaları saçlarını özledi ıslatmak için. Dolaşırdık Ankara'nın sessiz, kimsesiz sokaklarında. Beklerdik sabah ezanlarını. Kocatepe Camisi'nin avlusunda. Açıldı mı sabahçı kahvesi? Koşardık. Bir sıcak çay içimine. Yanında mutlaka bir parça beyaz peynir, iki çıtır simidini. Gündüzlerimizde sen işçi tulumun kirli ellerinle, tutunabilmek için hayatın incecik dallarına, iki simit, iki çay, belki bir top papatya alabilmek uğruna, işçi tulumun kirli ellerinle. Ankara'nın tamirhanelerinde, binemeyeceğimiz arabaların düşlerinde, ben kumaşlarım, dikiş makinem, iğnem, ipliğimle. İğnemi umut, ipliğimi mutluluk yapma adına. Yaşamın ağlarını nakşederken kumaşıma, Bir annenin evladını sever gibi her attığım düğümdesin. Adını sayıklıyorum yüreğimin derinlerinde. Hep anlatırdın uzun kuyruklu siyah Mercedes'i. Nasıl aldandın süpürge saçlı, kısık gözlü komşu kızı Ayten'e? Nasıl aldandın? Dikmen'de apartmanı olunca, saçlarını boyayınca sarıya, parmağına esaret yüzüğünü takınca, sana alacak mı sandın siyah Mercedes'i? Sen yine Ankara'nın köhne tamirhanelerinde, yüreğin ellerinden kirli. Ayten apartmanların en kralında, zevki sefalar içerisinde. Ben yine yorgun, işliyorum umutlarımı, ipliğim iğnemle, mutluluk üstüne. Ha, yine sabahçı kahvesinde yudumluyorum çayımı. Bir de özlemimdesin. Ellerin kirli, yüreğin daha da kirli. Ben temiz yüreğini özlüyorum. Saygılar efendim.